Herkese merhabalar. Ee, bugün güzel bir konuyu işleyeceğiz aslında. Değerlendirenler vardır mutlaka. Ee, değerlendirmek isteyenler de vardır. Ee, tematik fonlar veya endeks fonları, ikisi ayrı konular ama beraber işleyeceğiz. Bana göre ikisi benzer bir mantığa sahip çünkü. Ee, bunları nasıl işleyeceğiz? Öncelikle tematik fonlar üzerinden gideceğim. Ee, akabinde de endeks fonları ile beraber bir bütün halinde anlatacağım. Videoyu baştan sona izlediğimizde tematik fonlar ve endeks fonları ile alakalı genel hiçbir sorumuz kalmasın diye bu videoyu çekiyorum. E, amacım aklımızdaki soruları gidermek e, ve bunların, tematik fonların, endeks fonlarının yatırım, yatırım yapılabilir veya yatırım yapılamaz olup olmadığını bu video özelinde konuşmak istiyorum. Ee, sizin de fikirlerinizi almak adına yorumlarda buluşabiliriz. Şimdi tematik fon dediğimiz nedir? Ee, bir konuya, yani örnek veriyorum işte teknoloji, sağlık, eğitim, blockchain, e, metaverse, yeni teknoloji, sürdürülebilirlik alanları gibi konulara yatırım yapan fonlara biz tematik fonlar diyoruz. Bu tematik fonların e, son dönemde çok moda olduğunu gördüm ve bunun üzerine bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Şimdi bu videodaki amacım e, tematik fonların getirileriyle benzerlerinin, daha geniş kapsamlı fonların benzerlerini veya endeks fonlarının getirileriyle daha benzer fonların getirilerini e, ufak tefek bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Burada çok sayısal şeylere boğmayacağım sizi. Daha çok sözel, soyut bir şekilde konuşacağız. E, tematik fonlar dediğim gibi işte teknoloji alanı olsun, sürdürülebilirlik alanları olsun, birçok e, işte dış borçlanma araçları fonu, işte para piyasası fonu, bunlar da nitekim tematik fonlardır. Belli yerlere yatırım yaparlar. Ee, şimdi tematik fonlara birkaç örnek verelim. Ee, ondan sonra da ne konuştuğumuzu bir anlayalım. Örnek veriyorum işte iş portföyün blockchain fonu, dijital oyun fonu, serbest e, tarım fonu, e, elektrikli araçlar fonu, garanti portföyün, metaverse fonu, temiz enerji fonu, sağlık sektörü fonu, sürdürülebilirlik fonları vesaire vesaire. E, bu liste uzayıp gidiyor. Buraya bir, biraz not aldım açıkçası isimlerini tam e, söylemek adına. Şimdi örnek veriyorum teknoloji fonu. Tamamen teknoloji şirketlerine yatırım yapar ve bu alandaki büyüme beklentisi olan şirketlere özellikle, özellikle yatırım yapmayı tercih eder. Ee, şimdi bunların e, riski ne? Bunu önce bir tartalım. Yani bunlara niye yatırım yapmamalıyızı konuşalım. Sonra bunlara niye yatırım yapılabilir? Bunu konuşalım. Ee, bunlara niye yatırım yapmayız? Bir kere kendinize sınır çiziyorsunuz. Ee, teknoloji şirketinden başka hiçbir yere yatırım yapma diyorsunuz fona. Yani paranızı Tekno-, ben sadece teknoloji şirketlerine yatırım yapacağım diyorsunuz. E, veya işte Metaverse fonu, e, sadece Metaverse veya işte blockchain teknoloji fonu, sadece blockchain ile ilgili alanlara e, yatırım yapan şirketlere yatırım yapıyor. E, sürdürülebilirlik fonu veya sürdürülebilirlik endeks fonu. E, bu da özellikle Avrupa borsalarında veya Amerikan borsalarında e, sürdürülebilirlik endeksi var. E, H U S I'si, yani bizde nasıl bir banka endeksi var mesela, sanayi endeksi var. E, Batı'daki bazı borsalarda da sürdürülebilirlik endeksi ölçülüyor. E, bu sürdürülebilirlik endeksindeki şirketlere yatırım yapıyor e, doğrudan doğruya. Şimdi kendinizi şöyle kısıtlamış oluyorsunuz e, bunlara yatırım yaparken. Nasıl kısıtlamış oluyorsunuz? Şimdi örnek veriyorum, sadece hisse senedi fonu adıyla bir fon alsanız. Bu hisse senedi fonlarının içinde de zaten bu alanlara yatırım yapan yatırım yapıyor zaten bu hisse senedi fonları. Şimdi siz sadece sürdürülebilirlik fonu alarak, sadece işte teknoloji fonu alarak, sadece blockchain fonu alarak burada kendinizi biraz kısıtlamış oluyorsunuz. Hisse, ikisinin de bir portföy yöneticisi var. İkisinin de bir mantalitesi var. İkisi de karlılık için uğraşıyor. Genelde de kendilerine bist yüz referansını veya işte endeks fonuysa diğer benzer endekslerin fon, e, karşılaştırmasıyla bir getiri sağlamaya çalışıyor. Şimdi genel bir hisse senedi veya e, serbest şemsiye fonları e, almak varken, hisse senedi ağırlıklı serbest fonlar almak varken siz gidip bu alanlara yatırım yaparsanız e, kendinizi bir çerçeveye hapsetmiş olursunuz. Bu çerçevenin şöyle bir riski var. Örnek veriyorum, e, endeks fonuna mesela burada da bir örnek verelim. BIST banka endeksi veya BIST temettü endeksi veya BIST yirmi beş endeksi gibi endeks fonları var. Siz şimdi e, hisse senedi fonu e, yatırım yapan bir fon varken tutuyorsunuz, sadece banka endeksine yatırım yapan bir fon tercih ediyorsunuz. Birinin portföy yöneticisi sadece ve sadece bankalara yatırım yapıyor. Diğerinin hem bankalar, hem sanayi kuruluşları, hem sigorta şirketleri, hem hızlı tüketim ürünlerini üreten firmaların hisseleri, hepsinden hangisinin yükselebileceğini, hangisinin değer vereceğini, değer katacağını, hisseye değer katacağını veya hissenin yükseleceğini öngörüyorsa buna yatırım yapıyor. Şimdi bu anlamda düşünürsem, bu şekilde karşılaştırırsanız, örnek veriyorum bir fon on beş tane şirkete yatırım yapıyor diyelim. İkisi de on beşer tane şirkete yatırım yapıyor. Biri on beş şirketi sırf bankadan seçiyor. Biri on beş şirketi borsadaki diğer tüm şirketler içinden seçiyor. Sizce hangisi mantıklı? Burada bir değerlendirme yapmanızı, kendinizce bir değerlendirmenizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tematik fonlar da genel olarak böyle. Ee, blockchain mesela çok moda oldu. Ee, blockchain fonu. Ee, Blockchain'e sadece yatırım yapıyor. Blockchain teknolojisiyle ilgili şirketlere yatırım yapıyor. Bunlar yurt dışı şirketlerde olabilir, yurt içi şirketlerde olabilir. Fark etmez. Bunların e, belli sınırlar içinde e, yatırım yaptığı için e, siz burada bazı aslında gelişim alanlarını kaçırmış oluyorsunuz. Aynı zamanda örnek veriyorum bist yüz, e, BIST Banka Endeksinin düşeceğini düşünelim. Siz de banka endeksine yatırım yapan bir fon tercih ediyorsunuz. Yani o fonun düşmeme ihtimali yok zaten. Çünkü bankaya yatırım yapıyor. Düşün, bankalarda kriz başladı. Ee, birkaç banka battı diyelim. Ee, ve diğer bankalardan da batacak ol-, olanların haberleri çıkıyor sürekli diyelim. Banka endeksi çöker. Ee, veya faizlerle ilgili işte bir durum oldu. Bu da bankaları kötüye gidişe sürükledi diyelim. Ee, BIST Banka Endeksi e, fonu mecburen zarar etmek zorunda. Başka çaresi yok. Yani elimde elimde hisse senedi o bankaların, herhangi bir bankanın hisse senedini tutmama şansı yok. Bu yüzden mecburen ve mecburen zarar edecek. O fon zarar edecek. Halbuki siz şemsiye fonu işte veya e, hisse senedi fonu olarak almış olsaydınız e, fon yöneticileri bankaların kötüye gideceğini görecekti ve bankadaki yatırımlarını çekecekti. Başka hisse senetlerine veya başka varlıklara geçirecekti. Şemsiye fonlarında biraz daha farklı, hisse senedi fonlarında biraz daha farklı durum. Ama e, hisse senedi fonları zaten yüz, en az yüzde seksen hisse senetlerine yatırım yapmak zorunda. Şemsiye fonlarında bazı S P K'ca belirlenmiş kıstasları var. Ama ekseriyetle onlar da hisse senedi yatırımı yapıyorlar. E, bu anlamda baktığınızda kendi çerçevenizi çok kısıtlamış oluyorsunuz. E, tematik fonları ben bu sebepten dolayı, en önemli sebep bu tabii ki. E, başka da, e, dezavantajları da var. E, nedir mesela? E, maliyetler, e, fon yönetim gider maliyeti var. Bunu çok göz önünde bulundurmuyorsunuz ama fonların e, yönetim gider masrafları kesiyorlar sizden. Fon, e, fon yönetim ücretleri kesiyorlar. Genelde endeks fonları veya tematik fonlar, e, tema fonları daha yüksek fon ücretine sahip. Çünkü özel bir alan sunmuş oluyor size ve bu alanda yatırım yapmak için daha e, böyle nitelikli gibi görünen, e, aslında bence değil ama öyle lanse edilen bir durum olduğundan size bu alanda daha çok bir maliyet çıkarmış oluyor. Örnek veriyorum, bir hisse senedi fonunun e, maliyeti yüzde iki iken e, diğerininki, tematik fonunki e, yüzde üç nokta iki olabiliyor, yüzde üç nokta sekiz olabiliyor gibi gibi böyle detaylar var. Bu fon yatırımı yaparken fon yönetim ücretini mutlaka araştırın arkadaşlar. Yani E, fon yöneticisi kim, ne kadar maliyet sunuyor, e, fonun işletim maliyetleri ne, geçmiş performansları ne, e, eğer mesela yeni bir fonsa kim yönetiyor fonu, bu, bu adam başka hangi fonları yönetmiş geçmişte, o fonların performansı ne olmuş, bunları da mutlaka araştırmanız gerekiyor ve tematik veya endeks fonlarına yatırım yapıyorsanız mutlaka çeşitlendirmek zorundasınız. Yani e, işte bu dar, dar odaklılık sebebiyle mutlaka çeşitlendirmek zorundasınız. Nasıl çeşitlendirmek, nasıl çeşitlendirme yapacaksınız? Örnek veriyorum, hem sürdürülebilirlik endeksi alacaksınız, hem işte blockchain temalı fonlar alacaksınız, hem banka alacaksınız. Bunun yerine dediğim gibi şemsiye fonlarını tercih edebilirsiniz. Hisse senedi fonlarını tercih edebilirsiniz. Örnek veriyorum altın fonu. Bu da bir tematik fon. Sadece altın varlıklarına yatırım, altın temelli varlıklara yatırım yapıyor. İçinde ufak tefek işte kira sertifikaları vesaire de olabiliyor. Ama e, değerli maden fonları örnek veriyorum. Sadece işte gümüştür, altındır, işte platindir gibi gibi böyle varlıklara yatırım yapıyor. Yani tematik, tabii kıymetli maden fonları biraz daha nispeten olayı farklı. Ee, his, yani tematik fonlar adı altında geçiyor ama biraz daha olayı farklı. Ee, bunlar yani diğer fonlar çünkü mesela bir hisse senedi fonu kıymetli maden yatırımı çok yapmaz. Ee, şemsiye fonları yat- yapabiliyorlar. Ee, ama mesela kıymetli madenlere e, inanıyorsanız yükseleceğine tabii ki kıymetli maden fonu alabilirsiniz. Ama bu tematik fonları e, portföyünüzde çok yüksek tutmamanızı tavsiye ediyorum. Örnek veriyorum yüzde yirmi, yüzde otuzu geçmemesi gerekiyor. yüzde on beşi geçmemesi gerekiyor. Yani biraz risk algınızla, biraz beklentinizle de alakalı bu durum. Yani gelecekten bir bu fonla ilgili bir bilginiz varsa veya yöneticisi işte biz bu fonu işte önümüzdeki üç yılda şu getirinin üzerine çıkarmayı planlıyoruz veya gibi böyle ciddi bir e, şey yaptıysa, sunum yaptıysa ve buna ikna iseniz tabii ki yani o fonu alabilirsiniz. Ama yine de sepetinizde çok yüksek oranda bulundurmamanızı tavsiye ediyorum. E, fonların en güzel yönü çeşitlilik yaratmasıdır. E, ama bu çeşitliliği siz fon, fonların mantığına ters olarak kısıtlamış oluyorsunuz. Banka endeksi, işte e, mesela endeks fonlarına örnek vermek, vermek gerekirse yine e, Koç Holding iştirakleri, İş, Port, e, İş Bankası iştirakleri e, gibi gibi böyle fonlar var. Buralarda yani anlamsız, e, zaten ciddi bir hisse senedi yöneticisi, örnek veriyorum Koç Holding'in kendi hissesi daha kısıtlı yükselirken, bist yüz getiri endeksinin bazen altında kalırken Türk Traktör daha yukarı gidebiliyor. Yani geçmiş performansına göre konuşuyorum. Yani bilinen, hani e, spekülasyon olarak konuşmuyorum burada veya öneri öneri gibi konuşmuyorum. E, şimdi Koç grubu e, bir fona yatırım yaptığınız, yaptığınızda ne oluyor? Koç iştirakleri fonuna yatırım yaptığınızda sadece Koç Holding bünyesinde bulunan şirketlerin veya Koç Holding'in kendi hissesine yatırım yapmak zorundasınız. E, bu sefer e, İş Bankası grubunun e, fonları veya işte Garanti'nin fonları, Garanti'nin hisseleri, İş Bankası'nın iştirakleri hissesi, hisseleri e, yükselecekse ne yapacağız? E, onları kaçırmış olduk. Yani amacınız bir hisse senedi yatırımıysa kesinlikle hisse senedi veya şemsiye fonu e, adı altındaki fonlara yatırım yapmanızı veya e, endeks endeks yatırımı yapacaksanız, örnek veriyorum temettü fonu yap, e, yatırımı yapacaksanız zaten e, fonların büyük çoğunluğu e, yani büyük şirketlere yatırım yapmayı tercih ediyor. Küçük şirketlerde paralarını çok fazla bulundurmuyorlar. E, zaten bunlar da temettü veren şirketler oluyor çoğunlukla. E, bu anlamda dediğim gibi e, tematik fonlar veya işte endeks fonları benim mantığıma oturmuyor. Bunu açıkça belirtmek isterim. E, bunun biraz piyasa algısı e, ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Algısal olduğunu düşünüyorum. E, reklam amaçlı yapıldığını düşünüyorum. Mesela Bitcoin çok yükselirken blockchain fonu çıktı. İşte e, Metaverse fonu çıktı. E, ne bileyim bankalar yükselirken banka endeksi fonu çıktı diyelim. E, şimdi temettü modası var biliyorsunuz. Temettü fonları çıkıyor pıtır pıtır veya temettü veren fonlar çıkıyor. Bunlar biraz aldatıcı olabilir arkadaşlar. Yani bunları iyi değerlendirmek, iyi incelemek, e, gerçekten mesela bir hisse senedi fonu beş yılda yirmi kat yapıyor. Örnek veriyorum. Temettü hissesi fonu e, ne yapıyor? Temettü endeksi fonu ne yapıyor? yüzde on iki kat yapıyor. Yani on iki kat yapıyor sadece. E şimdi hangisi anlamlı? Hisse senedi fonu anlamlı tabii ki burada. Yani sırf temettü şirketlerine inanıyorsunuz diye temettü fonu yapmak, almak gerekmiyor. E, veya işte bir, örnek veriyorum Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorsunuz. Gidiyorsunuz Metaverse veya blockchain fonu alıyorsunuz. Bunlar anlamsız. Veya sağlık sektörü, örnek veriyorum korona döneminde sağlık endeksli, e, sağlıkla ilgili fonlar çıktı. E, çok anlamsız. Yani o dönem geçtiğinde ne olacak? Tamam biz de satarız diyorsunuz ama e, siz o düşüşü biliyorsanız zaten bireysel hisse senedi alın. Yani e, bu kadar iyi değerlendirebiliyorsanız piyasayı kesinlikle bireysel hisse senedi alabilirsiniz. Ben konuya böyle bakıyorum. E, değerlendirmelerim bu şekilde. E, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğen tuşuna basmayı, videolarımın devamını takip etmek istiyorsanız da zil tuşuna basmayı unutmayınız. Ee, izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.